Ben Kars'ta görev yapıyordum.
E, ne olarak görev yapıyorsun Kars'ta?
Hudut Birliği'nde.
Ne yapıyordun haber aldığında?
Nöbetten sonra on ikide yatıyordum. Telefonum çaldı. Açmadım. Sabaha karşı uyandım, bir baktım telefonumu aramışlar.
E, kim aramış?
Babam aramış.
E,
Açtım telefonumu. Kimseye ulaşamadım. Tekrar aradım. Ondan sonra abimin haberini aldım.
sonra ne yaptın?
Sevindim.
Neden?
Şehit oldu. Kimsenin olmadığı şey oldu. Şehit oldu. Vatan sağ olsun. Ben de görev yapıyorum. Ben de askeri personelim. Dilerim ki Allah'tan ben de bu şehadet şerbetinden tad alırım. Bu gördüğüm bayrak için canımı veririm. Gerekirse bin canımız olsa yine veririz. Düşman erkekse gelsin önümüzde konuşsun. Onlar göğüs göğüse çarpmayı bilmez. Buradan Baydemir'e sesleniyorum. Erkeksen gel. Biz buradayız. Bu bayrağı yere düşürmeyeceğiz. Var oldukça askerimiz düşürmeyecek. Diyeceklerim bunlar. Vatan sağ olsun.